Merhaba, bugün hem çok sevimli görünen ama aslında oldukça tehlikeli olan bazı hayvanlardan bahsedeceğim. Onlara dokunmak isteyebilirsiniz ama dikkatli olun, çünkü bazıları ölümcül derecede zehirli. Zehirli ama sevimli hayvanlar. 1. Ok kurbağası. İlk olarak zehirli ok kurbağası ile başlayalım. Bu minik ve renkli kurbağalar Güney Amerika'nın yağmur ormanlarında yaşar. Boyutları küçücük olsa da, derilerinde taşıdıkları zehir o kadar güçlüdür ki, bir tanesi 10 yetişkin insanı öldürebilir. Yerli kabileler, bu kurbağaların zehrini ok uçlarına sürerek avlanmada kullanır. İkinci mavi halkalı ahtapot. Sırada mavi halkalı ahtapot var. Bu minik ahtapot gerçekten çok güzel görünüyor. Sarımsı teni üzerinde parlayan mavi halkaları var. Ancak bu halkalar aslında bir uyarı işareti. Çünkü bu ahtapot dünyanın en zehirli hayvanlarından biri. Zehri, bir insanı sadece birkaç dakikada felç edip öldürebilir ve ne yazık ki panzehiri yok. Üçüncü kutu deniz anası. Deniz kenarında tatil yaparken dikkat etmeniz gereken bir diğer hayvan ise kutu deniz anası. Şeffaf ve zarif görünümüyle süzülen bu canlı, dünyanın en zehirli yaratıklarından biridir. Dokunaçlarıyla temas bir insan, birkaç dakika içinde kalp krizi geçirebilir. Ama deniz anasının kendisi gerçekten büyüleyici görünüyor, değil mi? Dördüncü ornitorenk. Şimdi sıra en ilginç hayvanlardan birinde. Ornitorenk, genellikle sevimli ve zararsız gibi görünürler ama erkek ornitorenklerin arka ayaklarında bulunan mahmuzlarda zehir bulunur. Bu zehir insanı öldürmez ama şiddetle acı ve şişmeye neden olabilir. Üstelik bu acı aylarca sürebilir. 5. Zehirli kertenkele. Son olarak Amerika'nın güneyinde yaşayan gila canavarı var. Bu kertenkele rengarenk desenleri ve tombul görünümüyle oldukça şirin duruyor. Ama sakın aldanmayın. Isırdığında zehrini karşısındaki canlıya enjekte edebilir ve bu çok şiddetli bir acıya yol açar. Neyse ki insanlar için ölümcül değildir ama oldukça rahatsız edici olabilir. Sonuç, sevimli ama tehlikeli. Bu hayvanlar gerçekten büyüleyici görünüyor ama doğada bazı güzellikler aslında birer uyarı işareti. Eğer vahşi doğada bir hayvanın çok renkli, parlak veya dikkat çekici olduğunu görürseniz, muhtemelen dokunmamanız en iyisi olacaktır. Peki, sizin en ilginç bulduğunuz zehirli ama sevimli hayvan hangisi? Yorumlara yazmayı unutmayın.